Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun 906. günündeyiz.
Evet, Fethiye Merkez'den selamlar herkese.
Aynen pazara geldik.
<laughs> Evet, Salı pazarını talan ettikten sonra artık Tosos'a gitme zamanı geldi.
Şöyle. Aynen.
Yavaş yavaş Koca Çalış'tayız biz bugün.
Aynen orada kalacağız.
Hı hı.
Yarın da bilmiyorum merkeze doğru gelir miyiz gelmez miyiz bakacağız duruma göre.
Bakalım duruma göre aynen. Birkaç gün buralardayız.
Belki de devam da edebiliriz. Belli de olmaz bizim işimiz.
Hmm. Öyle.
Dur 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 nereye kadar?
Ne bileyim arkadaşlar falan belki gelin sohbet edelim falan.
Kim? Hangi arkadaşlar? Neyse dönen olursa kalırız. Dönen olmazsa devam.
<laughs> Ay.
Öyle. Şey göstereyim. Şurada pazar var. Büyük bir pazar. Neydi?
Salı pazarı burası.
Salı pazarı büyükmüş. Biz daha önce şu otoparkta kaldık.
Aynen. Bu o.
Yani otoparkın yerine pazar kurulmuş artık.
Hı hı.
Orada 4 gün bir yağmurun altında kalmıştık.
Evet.
Böyle. Bu da kirazımız. Şimdi yüklenip yola koyulma vakti.
Evet. Arkadaşlar var Koca Çalış'ta da.
Böyle.
Bugün tanıştık onlarla da.
Aynen. Onlarla biraz vakit geçiriyoruz. Bir de papağanları var.
Hı hı. <laughs> Aynen Atlas.
<laughs> Çok tatlış. Atlas.
<laughs> Ay, çok tatlı.
Evet. Öyle. YouTube'dan da bizi takip ederseniz çok seviniriz. Uzun videolarımız var. Orada da.
Evet.
Öyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, evet demekle yetindi kendisi. Bay bay.